Arkadaşlar, belki yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Videomuza başlayalım. Bu güncellemede Master Lab, yeni ev ve yeni eşyalar geldi. Bir de yeni bir yer var. İlk önce bence yeni bir yeri inceleyelim. Bu yer yeri böyle görmüştüm. Birisi kayıp galiba ama kim olduğunu bilmiyorum. Burası bence gayet güzel. Bir de sanırım yeni bir balık gelmiş ve buradan alabiliyormuşuz o balığı. Bir tutalım. Bakalım o balık çıkacak mı? Yani inşallah çıkar. Ve sonunda tutmayı başardım. Bu balık nadir. Bence gayet güzel. İlk önce bir dünyayı incelemek istiyorum. Burada mor ve siyah mor ve siyah karışımı bir blob var. Sanırım bu blobun olmasının sebebi e, bir işaret olmalı. Galiba admin ileriki zamanlarda, yani ileriki güncellemede böyle bir blob getirecek. Bence böyle bir blob gelirse gayet iyi olur. Çünkü ben bu blobu gerçekten beğendim. Bence güzel bir blob. Onun üstüne çıkamıyorum çünkü benim uçma ile ilgili bir şeyim yok. Çünkü arkadaşlar, bilgilendirme. Ee, ben fakirim. Çok bir şeyim yok P K X D'de. O yüzden destekleriniz olursa belki zengin olurum. Allah, ne oluyor? Bismillah, ödüm patladı. Bunun üstüne çıkacağım. Olmadı. Buraya giremiyor muyuz? Ay. Giremiyoruz galiba. Heh, bakın. Bunun kim olduğunu kimse çözemedi arkadaşlar. Ben de çözemedim daha doğrusu. Admin'in bir yakını mı? Bir dakika, şuraya gelelim. Admin'in bir yakını mı? Yoksa bir e, kreatör veya oyun yapımcısı mı? Oyunun yapımcısı olup da gerçek hayatta öldü mü? Bilmiyoruz. Kimse e, çözemedi. Veya ben görmedim çözen birisini. Ama şu anda görmedim dediğim gibi.
Bence ben bunun e, adminin bir akrabası veya annesi olarak düşünüyorum. Ee, neyse başka yerleri de inceleyelim. Burası bence Mars olabilir. Ben Mars olarak düşünüyorum. Ee, bir de açıklama getireyim. Ee, yani bulduysanız o kişinin kim olduğunu lütfen yorumlara yazın. Tamam, bu kadardı. Bakalım yeni e, şeylere, kıyafetler falan. Ben bu kızın e, kızı olanı aldım. Hatta saç vardı, gördünüz üstümde. Ev gayet güzel bence. Böyle uçuyor ev. Bir de kutsal ar- arp var. Arp gelmiş. Ee, yine e, eşyalar falan gelmiş. Bir de pet gelmiş. Sadık dost. Bence bu petler gayet güzel. Bir de e, bir şey daha söyleyeyim. Yeni bir pet takası gelmiş. altı tane pet takası pet verebiliyorsunuz. Benim petim çalındı böyle bir şey olduğunda. Şimdi nasıl oluyor size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi birisine bir sadık dost e, takası isteği atacağım. Mesela e, bunu atalım. E, bu sadık dost isteğimi kabul etmedi. Bunu atabiliriz. Bu da kabul etmedi. Ya biriniz kabul edin. Kimse kabul etmedi. Ee, sana atayım. Heh, tamam, bu kabul etti. Mesela böyle bütün petlerinizi veriyorsunuz. Mesela bunlar. Ama böyle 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 yapıp şunu da şöyle yapabilirsiniz. Bakın ben şu anda üç tane pet verdiğim olarak gözüküyor ama aslında bir pet verdim. Böyle bir şey olursa arkadaşlar hemen böyle kabul etmeye basın ve kaç tane pet verdiğine bakın. Ben bu ben de onu bilmeden önce ben herhalde diğerlerinin de geleceğini sanıyordum. Ama bir tane pet gözükürse ve o, o pet kötüyse, siz de bir sürü şey verdiyseniz, yani değerli bir şey ver, değerli bir pet verdiyseniz lütfen o takası kabul etmeyin arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.